Azim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Azze ve Celle tazim ediyor, tekrim ediyor. Biz gönderdik diyor. Allah Azze ve Celle insanlara rahmet olarak gönderdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onu insanlara nur olarak, iyilik olarak her türlü bereket, hayırın en güzeli Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzü hürmetine oluyor. Onun yolu nur yoludur. Onun yoluna gitmeyen şakavette olur. Onu tazim etmeyen yanılmış olur. Ne kadar tazim etseniz o kadar edin diyor. Kaside bir de Busayri Hazretleri'nin kasidesini diyor, o tazim edin, o kadar tazim edin ki Hristiyanların dediğin demedikten sonra o yapabilirsiniz, yani o tazimi yapabilirsiniz. Her şey Peygamber Efendimiz için hiçbir şey mani yok. Şeytanın sevmediği şeylere siz sevin. Şeytanın sevmediği şey Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i övmek, tazim etmek, onu sevmek. Onun sevmediği şey budur. İnsanları kandırıp siz yanlış yapıyorsunuz. Allah'tan başka yüceltecek insan şey yoktur, tazim edecek yoktur. Bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah Azze ve Celle tazim etmiş. Bize emretmiş. Ona tazim et, onu sevin, ona hürmet edin. Her şeyi onun yüzü hürmetine yaptım diyor Allah Azze ve Celle. Onu insanlar tazim etmese nankörlük etmiş olur. Müslüman tazim etmese büyük bir kaybı olur. Tehlike olur, onun imanına tehlike olur. O tazim etmeyenlerin hiçbir zaman sonları iyi gelmemiş. Onların yolları bitmiş gitmiş. Şeytan başka yollar çıkarıyor ama esas kendilerinin yolları hiçbir zaman devam etmemiş.